Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Oğlak olanlar, Aralık iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Aralık ayının gündemi çok yoğun. İki tane yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bunlardan biri sizin burcunuzda. Bir tane dolunay gerçekleşecek. Merkür Retrosu bitiyor olacak ve Mars Retrosu gerçekleşecek. O nedenle çok yoğun gündemlerin olduğu bir aya giriş yapıyor olacağız. Hemen ayın başında bir Aralık'ta Yay burcunun dokuz derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Sizin biraz böyle kapalı bir noktanızda. Perde arkası olaylar, daha böyle gizli saklı durumlar ya da geçmişte bir takım perde arkası olaylar gerçekleştiyse buradan yeni bilgiler geliyor olabilir. Birilerinin maskesi düşüyor olabilir. Birilerinin niyetlerini fark ediyor olabilirsiniz. Bu bağlamda bir aydınlanma yaşayacağınız bir süreç. Bu biraz daha iç, içsel bir aydınlanmadır. Hani herkes her şeyi duymayabilir. Siz kendi içinizde bir aydınlanma, bir farkındalık yaşıyor olabilirsiniz. Bu dönem biraz tatil modu verebilir belki, biraz daha inzivada, kendi kabuğunuzda, kendi hayatınızda biraz inzivada bir yaşam etkisi verebilir. Daha fazla dinlenmeye çekiliyor olabilirsiniz bir aralığı takip eden zaman diliminde. Bu süreçte özellikle kişinin daha çok ruhsal konulara odaklanacağı, kendi daha iyi, daha vicdanen rahat hissedeceği, limanlara çekileceği bir etki sunuyor. Bu derece Vedik ve Batı sistemine baktığımızda çok güzel bir derece. Özellikle Batı sisteminde Antares gibi böyle bir e, güçlü bir sabit yıldızın üzerinde gerçekleşiyor. Bu dönem büyük başarıların böyle arka planında adımlarını atıyor olabileceğinizi söylüyor. Yani bir şeyin hani gün yüzüne çıkmadan öncesindeki o perde arkasında güçlendiği dönemi ifade eden bir etki sunuyor. Bununla ilgili bir yeni girişiminiz söz konusu olabilir. Sadece buradaki Merkür Retrosu şunu verebiliyor. Belki bilgi kirliliği olabilir bu dönem. Yanlış yönlendirmeler, yanlış bir bilgi akışı, yanlış bir iletişim trafiğini sunabilecek bir etki sunuyor. Tek negatif yanı budur. Bunun dışında böyle bu dönem aslında güçten önceki hani o kendimizi topladığımız o zinde olayla bağlantılı tüm bilgi ve donanımı tamamen böyle elimize bulundurduğumuz bir zaman. Sonrasında bunun daha fazla meyvesini yiyebilirsiniz. Özellikle on beş Aralık'tan sonrasındaki süreç. Burada hani o başarının meyvelerini yemek adına daha somut şeylerin önünüze düşeceği bir zaman. Çünkü Merkür Retrosu bitiyor olacak on beş Aralık'tan sonra. Bu yeni ay güzel kısacası etkiler sunuyor uzun vadede. Sonra ilerliyoruz. Mars Retrosu başlıyor olacak yedi Aralık'ta. Bu retro hem Aslan'da başlayacak, sonra Yengeç Burcu'na kadar devam edecek. Sizin de çok önemli noktalarınızda. Bu retro ile ilgili ayrı bir video yayınlıyor olacağım. Burada değinmek istemedim. Sizin çok önemli noktalarınızda gerçekleştiği için muhakkak ki dinlemenizi öneririm. Bu video serisi bittikten sonra hemen yayınlıyor olacağım.
Sonra geliyoruz Merkür Retrosu'nun bittiği artık on beş Aralık gününe. on beş Aralık günü hem Merkür düz seyre başlıyor olacak. Var ise böyle hayatınıza dair ufak tefek sorunlar, problemler, bunları çözümlemek adına daha çok fırsatlar bulacağınız. Kendiniz eğer böyle gönül kırdıysanız ya da gönlünüz kırıldıysa burada daha olumlu bir sürecin sizi beklediği bir etki oluşturuyor. Aynı gün bir de dolunay gerçekleşiyor olacak İkizler Burcu'nun yirmi dört derecesinde. Bu dolunay sizin iş koşullarınızı adeta mercek altına alacak. Bir iş arkadaşı işten ayrılıyor olabilir. Bir iş koşullarıyla bağlantılı bir düzenleme etkisi verebilir. Bu dönem e, iş arkadaşlarınız, iş koşullarınız adeta gündeminizde. Burada alacağınız bir takım kararlar var. Ve bu kararları hani yürürlüğe koymak, bu, kar-, bu kararların işleyişiyle bağlantılı zihnin daha odaklı olacağını söylüyor. Aynı zamanda bu dönem e, rutin hayatınızda bir düzen oluşturma ihtiyacı da hissediyor olabilirsiniz. Beslenme alışkanlıklarınızı düzenleme, spora başlama, diyetle bağlantılı konular vesaire. Bunları şöyle bir masaya yatırma, işinizden sağlığınıza kadar, hani beslenmenizden sporunuza kadar rutin hayat düzeninizde bir şeyleri düzenlemek adına bir takım tetiklenmeler söz konusu olabilir. Bunun öncesinde böyle ufak tefek sağlık sorunları sizi böyle bir rutin düzen oluşturmaya itiyor olabilir. E, bu dolunay bu etkileri veriyor. yirmi dört derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu derece geçmişte bir baktığımızda on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Aynı konuların gündeminizde olacağını belirtmek isterim. Aynı zamanda bu derece e, Vedik sistemde Mrigasira Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde Anlam Sabit Yıldızı'na denk geliyor. Burada ikilem enerjisi çok yoğun, ruh hali biraz kararsız ve belirsiz duruyor. Ve bu dönem yumuşak huylu olmanın getirdiği zorluklarla uğraşıyor olabilirsiniz e, olarak e, gözüküyor. Bir de bu dönem e, fazlaca hayatınızda böyle bir ruh haline gel gittik, ikilem, alacağınız kararları riayet etmekte bir takım böyle bir hani gölge tarafınız olabilir. Hani böyle de bir anlamı var. Sonra ilerliyoruz otuz Aralık'a geldiğimizde sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak dokuz derecede. Birinci evinizde gerçekleştiği için bu hayata yeni bir pencereden bakma, yeni fikirler, yeni kararlar, yeni bir imaj oluşturma, belki saçınız, tarzınız, makyajınız, stiliniz, saç renginiz, sakalınız, hani burada bir takım yeni niyetleriniz olabilir. Bir şeyleri değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki kilonuzdan rahatsızsınız. Hani burada yeni bir beslenme rutin düzeni oluşturdunuz. Hani bu konularda girişimleriniz olabilir. Belki bir diyetisyene gitme ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Yani kısacası birinci evde olmuş olması hayatın her noktasına ışık tutar. Mevcut süreçlerinizde bir yenilik olabilir ya da bedeninizle bağlantılı, imajınızla bağlantılı yeni niyetler verebiliyor. dokuz dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu derece Vedik sistemde Purvaşada Nakşatrası'na denk geliyor. Çok çalışkansınız, çok üretkensiniz. Sizden beklenenin üstünde bir performans sergiliyor olabilirsiniz. Zeki, materyalist ve e, olabildiğince realist bir bakış açısında olacağınız bir zaman.
Şimdi bu yeni ayın e, derecesi geçmişte üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan konularla bağlantılı konulara bu dönemde yaşayabileceğinizi söylüyor. Yani aynı konuların bir benzeri yaşanıyor olabilir. Gözle bağlantılı sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsiniz. Çok çalışmaktan kaynaklı kendinize bir kurban rolünü e, benimsiyor da olabilirsiniz. Yeni yıla belki çok çalışarak, çok böyle bir sorumlulukların getirdiği, çok çalışma gerekliliğini sunan ama bir yandan da böyle o e, zihninizdeki o realist düşünceleri de bir şekilde hani tolere edemiyorsunuz ve burada hani böyle giriş yapıyor olabilirsiniz. Çünkü biraz kişi kendini kurban rolünde çok çalışan, çok uğraşan biriymiş gibi bir e, kalıba e, koyacağını da yine söylüyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebcedler hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. yüz otuz bir defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.